Merhaba, ben Kısmet Büyükboğa. Bugün sizlere temel beyaz soslardan olan beşamel sos tarifini paylaşacağım. Evet, malzemelerimize geçelim şimdi. Beşamel sos yapımında hangi malzemeleri kullanacağız? Ee, ölçülerimiz burada bire birdir. bir yemek kaşığı tereyağı, bir yemek kaşığı un ve bir su bardağı, ölçülü su bardağı ile iki yüz milim kadar süt kullanırız. Bu temel ölçüdür. Bunu bu şekilde türetebilirsiniz. Veyahut elli gram tereyağı, elli gram un ve beş yüz milimde süt olmak üzere temel ölçüsü vardır. Diğerleri lezzet vermek amacıyla ekstra kullandığımız lezzet vericilerdir. Lezzet verici olarak da baharatlarımıza bakalım. Tuz kullanacağız. Az bir miktar şeker. Yine tane beyaz biber kullanmam lazım ama elimde olmadığı için tane karabiber kullanıyorum. Eğer elinizde varsa bu tarz beyaz soslarda beyaz biber kullanılması gerekir. Ve yine garnished onion dediğimiz veyahut onion pique dediğimiz e, veyahut defneli karanfilli soğan dediğimiz bu ürünü hazırlıyoruz. Bu garnished onion dediğimiz ürünü soslarda, çorbalarda ve yine fonlarda kullanıyoruz. Ve bunun da nasıl yapıldığına yukarıdaki linkten ulaşabilirsiniz. Şimdi yapım aşamasına geçebiliriz. Evet, tenceremizi ısıtıyoruz ve içerisine ölçülü olan üç yemek kaşığı kadar tereyağımızı ilave edeceğiz. Evet, üç yemek kaşığı tereyağımızı ısınmış tenceremize ilave ettik. Şöyle erimesine yardımcı oluyoruz. Evet, yağımız da eridi. Şimdi unumuzu verebiliriz. üç yemek kaşığı kadar unumuzu veriyoruz ve un kokusu çıkana kadar kavuracağız. Burada dikkat etmemiz gereken, kısık ateşte çalışıyoruz ve unu yakmamaya özen gösteriyoruz. Beyaz soslar dediğimiz için bunun renginin kahverengiye dönmesi istenmez. Renginin hafif kırık beyaz olması gerekmektedir. O şekilde bir sos hazırlamaya şimdi çalışacağız.
Evet, yaklaşık olarak bir iki üç dakika kadar bu şekilde kavurduk. Un kokumuz çıktı. Sütümüzü verebiliriz artık. Şöyle ilk bardağını veriyorum. Karıştırdıktan sonra diğer bardaklarını da ilave edeceğim. İlk bardağı soğuk vermek gerekir sütü. Diğer bardakları ılık veya sıcak verseniz de herhangi bir problem olmayacaktır. Ama sıcak olduğu için, e, zaten içerideki ürünler ilk verdiğimiz sütün veyahut sıvının soğuk olması gerekir ki tam zıttı olsun ve ürünü açabilsin. Aksi takdirde topaklanmaya sebebiyet verecektir. Ondan dolayı ilk verdiğimiz fonu veyahut, e, sütü, sıvıyı soğuk vermemiz gerekir. İkinci bardağımızı da verdik. Şimdi üçüncü bardağımızı da verelim ve kıvam almasını bekleyelim. O arada da defneli soğanımızı ve baharatlamamızı yapabiliriz. Evet, bu aşamada defneli soğanımızı içerisine atıyoruz. Veya garnished onion veya onion pique dediğimiz ürünümüzü içerisine atıp bu şekilde karıştıraraktan sosumuzun lezzetlenmesine yardımcı olacağız. Evet, sosumuz yaklaşık olarak bir beş altı dakikalık karıştırmadan sonra kısık ateşte kıvama geldi şu anda. Şimdi baharatlarını vereceğim. Lezzetlendiricilerini veriyorum. Böyle bir tepeleme çay kaşığı dolusu kadar tuz ilave edeceğim. Yine yarım çay kaşığı kadar toz şeker ilave ediyorum. Bunları bir karıştıralım. Ondan sonra da yine karabiberini vereceğim. Eğer elinizde mevcutsa beyaz biber kullansanız, çünkü beyaz bir sos, karabiberle rengini bozmak istemeyiz ama ben şu an elimde mevcut olmadığı için tane karabiber kullanacağım. Onu da en sona doğru atıyorum. Rengini yine bozmasın diye. Ve muskat da yine aynı şekilde kullanmamız gerekir. Eğer elinizde mevcutta muskatınız varsa muskat da kullanabilirsiniz.
Beşamel sostan türeyen yine Morney sosumuz vardır. Bu aşamadan sonra içerisine yine gravyerdir, parmesandır veyahut eski kaşar veyahut yine kaşar peyniri atarsanız da Morney sosu türetmiş olursunuz. Yine Aurore sos da beşamel sostan türer. Onun için de salça kullanırız biz. Sütü vermeden önce bunun kokusu çıktıktan sonra salçayı atar kavururuz. Sonra sütünü verirsek bu şekilde de Aurore sos elde etmiş oluruz. Bu temel beşamel sos hazırlama e, işlem basamaklarıdır. Siz farklı dokunuşlarla e, yine bundan farklı soslar türetebilirsiniz. Şu an gayet güzel kıvamı. Şimdi karabiberini çekiyorum ve altını kapatıp alacağım. Mümkünse bekletmeden hemen servise alacağız. Eğer bekletmemiz gerekirse de ara ara karıştırırsak eğer e, iyi olacaktır. E, şimdi bu aşamada defneli soğanını çıkarıyorum ve o şekilde e, servis edeceğim şekilde sunuyorum. İyi hazırlanmış bir beşamel sosun özellikleri vardır. Rengi parlak olmalıdır. Yine kıvama şu gördüğünüz gibi akışkan olmalıdır. Ve yine bir kaşığın arkasıyla şöyle sıvadığınız zaman şu şekilde arkasında bir tabaka halinde kalması, sıvanması gerekmektedir. Şu an rengi, dokusu gayet güzel. Bekledikçe bu kıvam almaya başlayacaktır. Eğer ola ki koyulaşma olursa da e, içerisine yine süt ilavesi ederekten açabilirsiniz. Ben şimdi öyle bir durum olmayacak, hemen kullanacağım için e, servise alıyorum.